Artık hazırlıklarında çok az kaldığını söylediniz. Hatta bittiğini. Ne gibi hazırlıklar var o zaman sizlerden öğrenelim.
Yani işte normal.
İşte ufak tefek hazırlıklar var yani öyle. Yani yavaş, evet.
Yani biz bir şekilde İstanbullu gelindeki gelinliğiniz çok beğenilmişti. Öyle bir gelinlik de sizi görebilecek miyiz peki?
Bakalım yani. <laughs> Biraz ruhumuza, tarzımıza uygun bir şeyler.
İhtiyaç sahibi
Onları öğreniriz ya.
Onları zamanla evet.
Cedi Bey, son olarak da NBA starlarını böyle halay çekerken görebilecek miyiz artık düğünde?
Vallahi artık orasına bakacağız, ben bilemiyorum artık. Oynayan oynar ama çok keyifli olacağına hiç şüpheniz olmasın.
Evlendikten sonra nerede yaşamayı düşünüyorsunuz? Bir Amerika, siz Amerika'da çünkü oynuyorsunuz. Ebru Hanım da Türkiye'de dizide devam ediyor.
Yani evet, o artık evet zaten. Teşekkürler, sağ olun.
Son olarak da iki bayram arasında düğünün uğursuzluk getirdiğine inanılır. Siz inanıyor musunuz böyle şeylere?
Alakalıdır her şey bize. Öyle çok ona takılmıyoruz yani. Yani her neresi güzel olursa bence güzel olur.
Çok teşekkürler, sağ olun. İyi akşamlar.